Arazinin durumu nasıl?
Düşündüğümüz gibi değil. Gelen sütunlar taşımaz bu yükü. Yerin kalbi çatlar. Ne yapacağız? Sultan azamet ister.
Ama azamet de yerin kaldırabildiği kadardır Ahmet.
Kararın kesin mi?
Başka çaremiz yok. Kesin.
Hristo! Hristo sen ne yaptın? Sultanın emriyle gelen sütunları sen mi kestin?
Evet ben kestim. Ben kestirdim. Çünkü bu toprak bu ağırlığı taşımaz Saruca.
Ben senin asıl derdini bilirim. Senin derdin bu mabet Ayasofya'nın cesametini geçmesin diyedir. Daha görkemli olmasın diyedir. Fetih Külliyesi için hususi getirttiğiniz sütunları hem eninden hem boyundan kısaltmış. Hepsini kesmiş hünkârım.
Bu kafir benim gazabımdan korkmaz mı?
Konstantiniye'de Ayasofya'dan daha azametli bir mabet görmek istemez.
Bu sütunları bu toprak taşımaz. Hiçbir ihtimalde taşımaz. Bu ağırlığa bunlar olmaz sultanım.
Sen bana karşı mı gelirsin bre gafil?
Davacıyım Kadı Hızır Çelebi. Şeriatla yargılama istiyorum. Adaleti kestiler.
Sıyır kolunu Muratoğlu Mehmet.
Durun yapmayın.